Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün e, Mabel Matiz'den Sultan Süleyman şarkısının keman notalarını öğreneceğiz. E, ben şimdi size şarkıyı çalayım. Hem şarkıyı da dinleyelim. Ondan sonra da notaları incelemeye tek tek başlayalım. Bu dünya ne sana ne de bana kalmaz. Hemen notaları görelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dört satır notamız var. dört satır, dört porte yani. Ölçülerimizi ölçü çizgiyle ayırmışım, ölçü çizgileriyle. Burada dikkat edeceğimiz gereken şey sadece bakın sol anahtarının sağ tarafında bir diyez işareti var. Fa notalarını diyez basacağız. Burada dikkat edeceğimiz en önemli şey bu. Şarkımızda bazı işaretler koydum. Onları size hemen göstereyim. Şimdi birinci ölçüden çalmaya başlıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dördü çaldık. Beşinci ölçünün başında ne var? Bakın bir röpriz var değil mi? İki noktalı bir çizgi. Tekrar işareti. Bu röprizden yani beşi çalıyoruz. altı çalıyoruz. yediyi çalıyoruz. sekizi de çalıyoruz. Bakın sekizin sonunda yine bir röprizin karşılığı var. Yani beşe geri döneceğimi söylüyor bana. beşe geri dönüyorum. Tekrar beşi çalıyorum, altıyı çalıyorum, yediyi çalıyorum ama sekizi atlıyorum. Neden? Bakın sekizin üstünde bir yazan bir dolap işareti var. İşte bu dolabın olayı da budur arkadaşlar. İkinci tekrar geldiğimizde bir yazan kısmı yani birinci dolabı atlayıp ne yapıyorum? dokuzdan devam ediyorum.
dokuzu da çaldıktan sonra arkadaşlar bakın bir D C yazısı var. Da capo ne demek? Başa dön demek. Yani bu iki satırı bir daha yap. Aynı şekilleri bir daha yap demek. Tamam mı? Hani kaç sene oldu diye başlıyor ya ilk kıta. Ondan sonra ikinci kıtamız var. Kaç devir geldi o misal ikinci, ikinci kıtayı yani tekrar etmiş oluyoruz ilk iki satırı. Devam edelim onuncu ölçüden. Şimdi onuncu ölçünün başında bakın bir senyo işareti var S harfi şeklinde. Bu senyo işaretine nereden? on sekizinci ölçüden geri döneceğiz. Yani aslında alttaki iki satırda yine iki defa çalacağımızı söylüyor. O zaman ondan devam edelim. onu çaldık, on biri çaldık. E bakın on iki ve on üçte ne var? Değişik bir işaret var değil mi? Bu işaret şu arkadaşlar. on ikinci ölçü yerine onu çal. on üçüncü ölçü yerine de on biri çal demek. Yani şu arkadaşlar. on ile on biri çaldık ya biz. on ile on biri bir daha çalıyoruz. Olay bu. Yani bizim on iki ve on üçüncü ölçümüz aslında tekrar on, onuncu ve on birinci ölçümüz oluyor. Tamam mı? on ile on biri tekrar çaldıktan sonra on dördüncü ölçüden devam ediyoruz. on dördü çalıyoruz, on beş çalıyoruz, on altıyı çalıyoruz, on yediyi çalıyoruz. on yediyi çaldıktan sonra ne yapıyoruz? Bakın D S diyor. Da senyo bu da. Senyo işaretine geri dön diyor. Neredeydi senyo işaretim? onuncu ölçüde. Buraya geri dönüyoruz. Ee, yani bu özellikle bu müzik terimlerini kullanmaya çalıştım. Bunlardan da az çok haberimiz olsun diye. Şarkımız gayet basit arkadaşlar. Hemen o zaman birinci ölçüden incelemeye başlayalım. İlk portemiz geldi. Birinci ölçü karşımda. Evet. Ne yapıyorum birinci ölçüde? Bakın. Re, re, do, do, do. Şu var yani bakın. Birinci ölçüde değil mi? Birinci ölçümde ne var? Ama bakın burada ilk R, R ile ikinci R arasında bir bağ var. O bağ da şu demek arkadaşlar. Oradaki iki notanın sürelerini toplayarak tek not halinde çalabilirsin demek. Yani bir vuruş, yanında da yarım vuruş var. Şu şekilde çalabilirsiniz yani. Şimdi bakın birinci ölçüyü hem bağlı hem bağsız çalacağım. Önce bağlı çalıyorum. Şimdi bağsız çalıyorum. Bağsız demek bağı kaldır, ne görüyorsan çal demek, tamam mı? Bağ olduğu zaman da o iki notanın sürelerini birleştir, tek nota haline getir demek. Birinci ölçüyü tekrar çalıyorum. Hatta sonra ikiyi de ekleyeyim. Dört vuruşluk Si var. Ne çalayım? Bağlı mı çalayım? Bağlı, e, bağlı çalayım ben aynen. Bakın ikinci ölçüde dört vuruşluk ne yaptım? Si çaldım. Re, do, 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 si. bir, iki, üç, dört. dört vuruşluk Si çaldım. Evet, üçüncü ölçüden devam ediyorum. Üçüncü ölçüde de yine ne yapıyorum? Fa diyez çalıyorum. Bu arada fa diyezi söyle göstermemiştim, hemen göstereyim. Çok basit zaten. Bakın mi telinde telin tam dibinden fa basıyorduk. Boşluk bırakıp sol basıyorduk değil mi? Şimdi bu fa'yı alıyorum. Bu solün dibine yapıştırıyorum. Oluyor size fa diyez. Hemen dibinde de sol oluyor. Tamam mı? Üçüncü ölçüden devam ediyorum.
Şimdi bakın üçüncü ölçüde ne var? Fa, fa, sol, sol. İki parmağımı kullanacağım. Mi teli, fa diyez, sol. Solfej yaparken fa diyeceğim, tamam mı? Şu. Tamam mı arkadaşlar? Olay bu. Üçüncü ölçüm. Şimdi dördüncü ölçüme geçiyorum. Dördüncü ölçümde bakın yine bağlı bir fa notası var. İçi boş saplı iki vuruş. Yanında da normal bir vuruş. Toplamda üç vuruşluk bir fa notam var aslında. Dördüncü ölçümü şöyle çalacağım bakın. Üç vuruşluk fa çalacağım. bir, iki, üç. Ondan sonra ne var? Mi, fa. Gördük mü? Yarım yarım. Mi, fa. Evet, o zaman dördüncü ölçüyü çalıyorum. Bakın. bir, iki, üç. Sonra neyi koydum? Mi, fa'yı da koydum. Evet, dördüncü ölçü. Aynen. Şimdi üç ile dördü birleştireyim size. Üçüncü ölçü ve dördüncü ölçü. Fa, fa, sol, sol, fa, mi, fa, na, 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 na. Böyle devam edeceğiz değil mi? İlk dört ölçüyü çalıyorum. Şimdi artık ne yapabilirim? Coşabilirim değil mi? Beşinci ölçüden. Şimdi beşinci ölçüye geliyorum arkadaşlar. Bakın. <clears throat> Beşinci ölçüde sol, sol, fa, fa, mi, mi, re. Olay bu bak. Sol, sol, fa, fa, mi, mi, re. Ne yapıyorum ben? Önce mi telinde ikinci parmak sol ile başlıyorum. En son e, re notasını la teli üçüncü parmağa gelene kadar hep mi telindeyiz, tamam mı? Olay şu. Bakın. Sol, sol, fa, fa, mi, mi, re. Tamam mı? Beşinci ölçüm. Tekrar çalayım. İlk solümüz bir vuruş. Diğerleri notalarım hepsi yarım vuruş. Tekrar çalıyorum son kez. Aynen. Beşinci ölçüyü de bitirdik. Hemen o zaman diğer porte altıncı ölçüden devam ediyorum. Şimdi burada ne yapıyorum? Na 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 na. Altıncı ölçü bakın. Re, fa, mi, re, do. Aynen. Burada ne yapıyorum arkadaşlar? Bakın. Re'den giriyorum yarım vuruşluk. Hemen mi teline geçiyorum. Tamam mı? La teli re'den yarım vuruşluk re çaldıktan sonra hemen e, fa diyeze geçiyorum mi telinde. Re, fa, mi. Ondan sonra mi de boş tel zaten biliyorsunuz. İlk üç notasını çalıyorum altıncı ölçünün. Tamam bakın. Re, fa, mi. Sonra tekrar nereye dönüyorum? La teli re'ye dönüp re, do. Yani birer vuruşluk re, do şeklinde. Evet. Şu yani. Evet, şimdi re, fa, mi, re, do diye şey, altıncı ölçüyü çalıyorum. Tamam mı? Olay bu arkadaşlar. Çalacağınız melodi bu yani.
Şimdi e, altının ilk üç notası gibi yedinin ilk üç notasının süreleri de aynı. Yine bakın do, mi, re. Hani altının başında ne yapmıştık? Re, fa, mi yapmıştık ya. yedinin başında da yine do, mi, re yapacağız. Burada mi'yi yedide dördüncü parmak, la teli dördüncü parmak yapabileceğiniz gibi boş tel mi de yapabilirsiniz. Önce ben la teli dördüncü parmak çalıyorum. Bakın do, mi, re. Üç tane nota var. Do, mi, re. Ortadaki mi'yi bir vuruş yapıp diğerlerini yarım yarım çalıyoruz. Tamam. Do, mi, re. Na, na, na. Evet. Yedinci ölçü çalıyorum tekrar. Evet. yedinin şimdi son dört notasına baktığımız zaman da re, do, do, si. Burada biraz daha akıyoruz değil mi? Do, mi, re, re, do, do, si. yedinin son dört notasını çalıyorum. Evet, çünkü bunlar yarım vuruş. O zaman yedinci ölçünün tamamını çalıyorum arkadaşlar. Tamam mı? yedinci ölçüm bu. Şimdi e, mi, tel, e, mi notası dördüncü parmakta zorlanan arkadaşlar varsa onlar da boş tel mi çalacaklar. Onlar için de göstereyim. Şu şekilde. Zaten basit arkadaşlar. Bunu yaparsınız. Tamam mı? Şimdi sekizinci ölçüye geçiyorum. sekizinci ölçüde si, do, re, mi, fa, mi, fa. Bakın orada bir tane fa var. Tek böyle saplı kalan. O uzun. Tamam mı? E, diğerleri yarım vuruş. Si, do, re, mi, fa, mi, fa. Bu şekilde gidiyorum. Evet, çalıyorum. Tamam mı? E, la teli si'den başlıyorum. Si, do, re, mi, fa, mi, fa. Şarkıdaki tüm fa'lar diyez. Unutmuyoruz. Tamam mı? O zaman ne yapıyorum? yedi ile sekizi birleştireyim size. Do, mi, re, re, do, do, si, si, do, re, mi, fa, mi, fa. Evet. Dedikten sonra zaten buradan dolaba giriyorduk, değil mi? sekizden. Na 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 na. Nerede bu devamı? beşte. sekizden beşe dönüyoruz. altı, yedi çalıp sekize atlayıp dokuzdan devam ediyoruz. Zaten bunu şarkının başında da açıkladım. E, anlamayan arkadaşlar varsa şarkının başını, şey, videonun başını açıp tekrar dinleyebiliriz. E, şarkının akışına göre o zaman yediden şimdi dokuza geçeceğim, değil mi? yediden dokuza niye geçiyorum? Çünkü dolap vardı sekizde. Evet. Şimdi dokuzuncu ölçüyü anlatmak için yediden dokuza geçersem daha rahat anlayacaksınız. Evet, yedi ve dokuzu çalıyorum. Olay çok basit arkadaşlar. Na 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 yaptıktan sonra bizim Türk melodilerinde nasıl olur? Na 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 der şarkı başa döner melodi. Na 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 diye bu şekilde de bitirir. Evet, olayımız buydu. Şimdi o zaman ne yapıyoruz? Şarkının final bölümünde bu dünya ne sana ne de bana kalmaz. Come on. Bu bölüme geçiyoruz. Şimdi onuncu ölçüdeyiz. Evet, onuncu ölçüde ne yapıyorum şimdi ben?
Si, fa, mi, fa, mi, fa. Ne var? Si, fa, mi, fa, mi, fa. Şimdi bak şöyle yapacağız arkadaşlar. Si, fa, mi. Önce ilk üç nota, tamam mı? Bu dünya. Tamam mı? onuncu ölçü. Evet. La teli si'den hemen yan taraftan mi telindeki fa diyezi atlıyorum. Parmağımı kaldırmıyorum bile yani bak. Görüyor musun? Birinci parmağı kaldırmıyorum. Ne zaman kaldırıyorum? Boş tel mi olduğu zaman. Evet. Si, fa, mi. Evet. Şimdi onuncu ölçünün e, son üç notasına bakalım. Fa, mi, fa. Son üç notası da şöyle değil mi? Bir vuruşluk fa, yarım yarım mi, fa. O zaman ne yapıyorum? onuncu ölçüyü birleştirdiğim zaman ne çıkıyor? Bu çıkıyor arkadaşlar. Bu dünya ne sana. Çalarken söyleyeyim mi? Bu dünya ne sana. Şimdi ne diyeceğiz on birinci ölçüde? Ne de bana kalmaz. Mi re re mi re do do si. Tamam mı? <coughs> Basittir. Ee, boş tel mi ile başlayın. Mi re re mi. Tamam mı? Mi re re mi re do do si. Zaten bakın e, bir dörtlü ve yanında bir dörtlü daha var. on birinci ölçüden bahsediyorum. Mi re re mi re do do si. Tamam mı? E, dördüncü parmak kullanan, kullanacak arkadaşlar için. Bak dördüncü parmağı kullanırsanız daha rahat edersiniz arkadaşlar. En başta kullanması zordur ama sonra sizi yormaz. Evet. Ben dördüncü parmak çalıyorum şimdi. Mi re re mi. Bakın ne kadar basit değil mi? Sonra re do do si. Evet. Yani on birinci ölçüyü çalıyorum. Evet. Şimdi on ikinci ölçüyü çalacağım. Ne demiştim şarkının başında? on ikinci ölçü ne aslında? onuncu ölçü. Değil mi? on üçüncü ölçü ne? O da on birinci ölçü. Yani oradaki işaret bize e, bir önceki iki tane şey, e, öndeki iki ölçüyü ta- tekrar et demek. O zaman ben on iki ve on üçüncü ölçü olarak ne yapıyorum? on ile on biri bir daha çalıyorum. O zaman şimdi ne yapıyorum? on dördüncü ölçüyle Sultan Süleyman'a, evet. La mi re mi re mi. E yine aynı si fa mi fa mi fa, aynı onuncu ölçüdeki gibi oldu. O zaman yine on dördü ne yapalım? Ayıralım. üç üç ayıralım. on dördüncü ölçünün ilk üç notası. La mi re. Evet, boş tel yapacaklar. Ee, dördüncü parmak kullanacaklar. Tamam mı? La mi re. Ondan sonra son üç notayı çalıyorum. Mi re mi.
Şimdi birleştireyim. on dördüncü ölçüyü çalıyorum. La mi re mi re mi. Evet. Son porte re do do re do si. Evet. Çalıyorum. on beşinci ölçü. on altıncı ölçü. Hiçbir kitap ya. Coştum ben. <laughs> Yazmaz. Evet, on altıncı ölçüyü çalıyorum. La re do mi do. on yedide de si diye bitiriyorum. Evet, on altı. on altıda ne yaptım? Önce la re yaptım. La re do. Evet. La re do. Sonra mi do. İster boş tel çal. Ha, boş telin sesi cızırtılı ya bak. Dördüncü parmak çalsan biraz daha stabil değil mi? O zaman dördü, dördüncü parmağı öğrenmeye çalışın. Çalıyorum on altıyı. Dararararım. Evet, şarkımızın incelemesi bitti arkadaşlar. Nasıl, beğendiniz mi? Şimdi şarkıyı baştan sona çalayım ben. Siz de görün demeyeceğim. Çünkü videonun başında ne yaptım? Çaldım. Değil mi? <laughs> Evet, beğendiyseniz kanalıma abone olun arkadaşlar. Videoları beğenin, tamam mı? Bak burada iş yapıyoruz, yoruluyoruz. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Videonun altında link var. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.